Merhaba arkadaşlar. Lada'yla son videolarımızdan birkaç, yani Lada'yla artık son dönemlerimizi yaşıyoruz birlikte. 2 sene birlikteydik. Ama artık sanıyorum ayrılık vakti geldi arkadaşlar. Lada'yla. Şöyle ben etrafını çekerek dolanarak sizle konuşayım da. Bunu satacağım beyler. Artık Eylül ayının sonuna doğru. Artık satma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Şu anki planım o derece şeyde, o yönde. Videoya başlamadan önce bu LADA'yı 60 bin liraya satacağım arkadaşlar. Öncelikle fiyatını şimdiden vereyim ben. Videoya başlamadan önce bu kanala abone olursanız, şu an bu videoyu izleyenler bu kanala abone olursa, satacağım zaman YouTube'da yayınlayacağım tabii ilk olarak kanalıma. Bu araba bu YouTube için alındı ve tabii ki de YouTube'da yayınlanacak son günü de. O yüzden kaçırmamış olursunuz o günü. Ayrıca bir kanalın beslenme kaynağı arkadaşlar yorum, beğeni ve hype puandır. Hype puanını herkes beceremez. Ama becerebilenler varsa kanala destek olmak için arkadaşlar, tüketici yani sizler kanala bir sinyal göndermiş olursunuz ve YouTube beni yükseltir. Bir beğeni, bir yorum, bir hype puanını kesinlikle bekliyorum. Şimdi konumuza dönelim. Zaten bu akşam canlı yayında da arkadaşlar saat 8.30'da bu konuyu da konuşuruz. Akşam saat 8.30'da canlı yayınımız var. İkinci el otomobil ilanlarını inceleyeceğiz. Neyse fazla uzatmadan konuya girelim biz. Arkadaşlar bu arabayı Ekim 2023'te 95 bin lira paraya satın aldım. Alırkenki amacım şuydu. Ben dedim bu arabayı alırım. Yavaş yavaş kendimce toplarım. Demek yapmak istediğim şuydu aslında. Bu araba fabrikadan nasıl çıktıysa 93 yılında ben de onun gibi yapmak istiyordum arkadaşlar bu arabayı. Sıfırlamak istiyordum ve ömür boyu benimle kalsın diyordum. Zaten evin 3. arabası arkadaşlar. Bu arabanın kullanıldığı tek yer otopazarına gidiş geliş, bir de arada sırada akü şarj etsin diye otobanda sürüş. Onda da zaten yol sohbetleri geliyor. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi. Ama bir türlü planımı gerçekleştiremedim. Vakit bulamadığımdan dolayı arkadaşlar. Gerçekten vaktim yok. Sanayiye gidemiyorum bile. Parça temininde araştırma yaptım. Sıkıntılar var düşünün. O parça temini derken orijinal parça arkadaşlar. O da motor mekanik değil. Şu ön göğüs mesela. Orijinal teybi, orijinal koltukları, orijinal aynası, orijinal jantları. Yani bu arabayı sıfıra çevirebilmek için, fabrikadan nasıl çıktıysa ona çevirebilmek için orijinal parçaları araştırdığımda sonrasında aldıktan 3 ay sonra Türkiye'de bir parça kıtlığı olmaya başladı ve bulamadım beyler.
Konumuza tekrardan giriş yapalım. Neden ben bu arabayı 60 bine satıyorum? Şimdi sosyal medyada ben bunu canlı yayınlarda söylüyordum zaten arkadaşlar. Sonra sosyal medyada birkaç kişi demiş ki ben bunları okuyunca çok sinirlendim. O elindeki arabayı arkadaşlar, bu Lada Samara'yı en az 150 bine satar, adını kullanır demişler arkadaşlar. Bu benim gerçekten çok sinirime gitti. Zoruma gitti. Bu videoyu çekme gereği duydum. Dedim ki ben bu arabayı yayınlarda zaten 60 bin dedim. Sonra gidip de 150 bin yazacağım mı? Hayır, yazmayacağım arkadaşlar. Bugün bakın size şunu söyleyeyim. Bugün Ağustos ayının 16'sı değil mi? Bugün 16 Ağustos. Bu arabayı satmama 21 ay 10 gün falan var. Bir ay diyelim, 1-1,5 ay diyelim var diyelim. O gün de bu araba 65 bin liradan ilana <laughs> koyacağım. 5 bin lirada pazarlık payı koyacağım, 60 bin liraya koyacağım. Girin şimdi o sarı siteye bakın. Ankara'da 93 model en düşük Lada Samara'yı sıralayın. 84 bin lira çıkıyor, o da sedan kasa, tutulmayan kasa. Ben 60 bine vereceğim. Yani beyler. Benim adım arabanın eksiği gediği neyse her şeyi söylerim zaten. Hiçbir şeyi eksi şey yapmam. Hani yok arabanın şusu, o ok gibi, o canavar gibi. Ustam hiçbir şeyi yok. Tamam mı? Yalan söylemem. Benim adım para için adımı kötülettirmem. Yani para için şunu yapmam. Bu arabayı övmem. Eksiği de neyse söylerim. Şeyi de neyse söylerim. Tamam, yaptırdığım şey de neyse söylerim arkadaşlar. Para benim adımın önüne geçemez. Ki benim şöyle bir avantajım var. Ben araba alsat yapmıyorum beyler. Kesinlikle araba alsat. Araba satışlarından para kazanmıyorum. Otopazarlarından para kazanmıyorum. Benim tek kazanç kaynağım bu araba konusunda YouTube ve sitem. İkisinin içerik üreticiliği benim. Otomobillerle veya şahıslarla, şunlarla bunlarla alakam yok. İstediğim arabayı, iyi gördüğüm arabayı överim. Kötü gördüğüm arabayı yererim diyorlar yani. Aynen öyle beyler. Yani ben dürüstlük ve doğruluktan yanayım. Bu arabanın hakkına gelince ikinci el piyasasının durumu belli. Bu Lada Samara'ların temizleri ele avuca gelirleri 120 bin liradan falan satılıyor. 115, 120, 125, 130 civarları dolanıp duruyor arkadaşlar. Ben de şunu düşünüyorum 60 bin lira derken. Lan bu arabayı alacak adam şöyle biraz para harcarsa, bir de harcarken hani daha ucuz aldığını, kelepir aldığını düşünüp harcadığına üzülmezse, o kadar ucuz aldım ki usta ben bu arabayı deyip harcayıp üstüne de birazcık daha uyguna mal ederse tertemizini daha binebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu arabada neler yaptırdım, nelere eksik, onları da anlatayım size. Ondan sonra biraz da şöyle yolda bir video çekeyim. Ondan sonra da devam edelim.
Şimdi bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Benim en nefret ettiğim şey eski arabalarda hararettir. Ben bu arabayı alır almaz en çok korktuğum şey olan hararetten kurtulmak için şunu yaptım. Bir, soğutma fanını sigortadan çıkarttırdım. Kendi rolesini yaptırdım arkadaşlar. Bundan bağımsız çalışıyor yani. Bir de 75-70'lik müşür taktırdım arkadaşlar. 70'e geldiğinde fan açar. Kaloriferi de gayet güzel ısıtır. Bu yetmez kardeşim dedim. Daha yetmez bu dedim. Gittim sıfır radyatör aldım bu arabaya. Şöyle göstereyim. Radyatörünün sıfır olduğunu zaten siz de görürsünüz arkadaşlar. Müşürünün falan. Yani hararet yapmasını kesinlikle istemediğim için alır almaz bunu yaptırdım beyler. Motorda gördüğünüz gibi yağ kaçağı yok. Şunu ben yağ doldururken akıttım arkadaşlar. Orayı yağ kaçağı saymayın. Sanmayın yani. Anlatayım da şimdiden ben. Düşünenler böyle bir, bir buçuk ay sonra almak istiyorum diyenler varsa şey yapabilir. Bu arabada çok ilginç bir şey var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. <laughs> Ön panelde işlem yok. Gördünüz mü? Ustanıza şeyinize gösterin adı arabayı. Bakın. Kime gösteriyorsanız gösterin. Şu an Türkiye'nin en ucuz arabası olduğu için övmüyorum beyler. Övmüyorum yani arabayı. Övmüyorum. En ucuzu lan zaten bu. Bu arabayı hurdacıya, şeyini çıkmacıya, şu motoru şanzımanı söktürseniz arkadaşlar parçalarını. Şu motorla şanzıman ikilisi zaten 60 bin liradan çok çok fazla eder. Onu söyleyeyim, hiçbir sorunu yok. Yağ eksiltmez, su eksiltmez, hararet yapmaz. Öyle. Diz şu yeni beyler, bakın bu yeni. Buradan yağ kaçırıyordu bu. Ben aldığımda motorda yağ kaçakları vardı. Yağ kaçırıyordu. Bunu değiştirdim. Komple değiştirdim ben aldığım zaman. Distribütörle bobini, ateşleme bobinini falan her şeyini değiştirdim arkadaşlar. Tevzi makarasını falan. Şanzıman, başıma bir kaza geldi, siz de biliyorsunuz. Bir de 5. vitesinde ötme vardı beyler bunun. Lan dedim, komple şanzımanı değiştirdim. Yani yeni şanzıman aldım arkadaşlar ben bu arabaya, öyle söyleyeyim size. Çok ilginçtir. <laughs> Kulelerde bir şey yok arkadaşlar. Eksper yapılır diyor ya, bakın kulelerde bir kaynak izi, hani kesme izi, yamukluk falan yok. Görüyor musunuz şu havuzu falan? Övmüyorum arabayı lan, övmüyorum. Olanı anlatıyorum. Zaten 60 bin lira bu arabanın fiyatı. Yüksek satmak için övmüyorum yani. En düşüğü satacağım arabadaki şeyleri söylüyorum size. Bundan daha dürüstünü nasıl daha iyisini nasıl bulacaksınız bilmiyorum. Kötü yönlerini de söyleyeceğim, eksiklerini de söyleyeceğim arkadaşlar şimdi. Gördünüz mü kuleleri falan? Ön panele bir bakın beyler. Ön panelde işlem yok. Kaportadan anlayan ustanıza gösterin bu arabayı. Gerçi boya değişen bu tür arabalarda bakılmaz arkadaşlar da neyse.
Şimdi bunun eksik yönleri ne beyler, onu söyleyeyim size. Bir çekme belgeliye düşecek bu araba. Tüp tankı değişecek. Frenlerini ben yaptırdım. Yağ kaçağı falan yok hortumlarında. Ama baktırın yine de siz. El freni falan tutuyor, her şeyi çalışıyor arabanın. Şu farlar ayarlanacak. Gördünüz mü? Birinin tırnağı kırılmış mesela, onu da göstereyim. Kimse söylemez. Şunu ben silikonla da al satçı olsam bunu oraya akıllı vidayla yapıştırırdım. Ama uğraşmayacağım yani, ona bile uğraşacak vaktim yok şeye. Sonra geçelim içine arkadaşlar. Altında çürük var mı? Ben eğilip bakmadım hiç aldım alalı. Var diyelim, hadi var diyelim. Altına da pütür atılacağını söyleyin adama. Arabayı arkadaşlar aldım alalı 2 senede bir kere yıkayabildim. O kadar çok arabayla vaktim yok ki. Yemin ediyorum 2 senede bir kere yıkadım arkadaşlar bu arabayı. Şey yapmadım kendim. Şu koltuğun değişmesi gerekiyor beyler. Ya da iyi bir şeyciniz varsa, kaynak şeyiniz geride duruyor, ileri geri gitmiyor. Şu koltuğun içine bak, pislik içinde anasını satayım. Şeyine falan bir bak şuna. Hiçbir şey almayacağım üstünden. Sadece şunu mu alırım? Bunda benim <laughs> 90'lar müziklerim var arkadaşlar. 90'ların müzikleri var. Onu alırım. Şu USB'mi alırım yani. Teybi değil, USB'mi alırım. İçinde 90'lar müziklerim var arkadaşlar. Seviyorum ben onları. Sıralaması da bana göre. Bozamam yani sıralamasını. Kötü 100 yıllık flash bellek. Yani bir tek onu alır çıkar gelirim. Tek marşta çalışır. Her yere gider. Yağ eksiltmez, su eksiltmez. Başka eksiği ne var lan benim arabanın? Şöyle tavanını mavanını bir göster abi derseniz de bana. Alın size tavanı mavanı böyle işte. Şuraya bir şey yapıştırmış, ben söktüm. Ah, arka trimlerini göstereyim size şöyle. Yalana gerek yok hiçbir şeyi, her şeyi görün la. Üf, çöp araba gibi la. Aha. Arka şu kaplama, bakın şu kaplama değişecek herhalde, şunu bulmak lazım. Hiç oturmadım ki arkasına anasını satayım. Şuna bak. Bunlar ne oğlum ya? Şöyle bidonlar midonlar içinde kalmış arabanın. Ah, şuradan şöyle göstereyim size benim Lada'nın içini arkadaşlar. Su şişesi bilmem ne şu bu. Arkadaşlar araba bu şekilde. <laughs> Herhalde Kırşehir Çiçek Dağlıymış bunu. Ben bir dönem bir adam kullanmış. Arkasında Çiçek Dağı yazıyor. Şurada kalmış o falan şey yapılacak. Kaportası falan böyle beyler işte. 80 bin liraya satılacak Lada. <laughs> 80 diyorum lan, pardon yanlış oldu. 60 bin liraya satılacak Lada, o kadar şey yapmışım ki. 80 demişim beyler.
İkinci el piyasası benim umurumda dahi değil. Umurumda dahi değil arkadaşlar. Bakın bunun kaput orijinal olmasaydı eğer şu olmazdı beyler. Şu sistem şey olmazdı. Bu fabrika çıkışı kaput aydınlatması arkadaşlar. Orada durur bu. Başka ne gösterebilirim size ben ya? Arabayla ilgili. Alın bakın baktırın. 60 bin lira olduğunu unutma. Bak şuralarda şeyler var arkadaşlar. Gördünüz mü? Çürümüş kapı şurada. Yani alacak adam artık kendine toplar mı? Usta bana motoru, şanzımanı, şusu busu lazım. Bunu söküp parçalayıp kendi arabamı yenileyeceğim der. Ne yaparsa yapar. Ama bu arabayı ben 60 bin liraya satacağım beyler. Daha ne diyeyim la? 60'a satılacak arabaya daha ne diyeyim ben Eylül'de. Çok sinirlendim arkadaşlar. Bana kalkıp da o kendi Lada'sını 60 değil 150'ye satar, adını kullanır dediklerine şimdiden fiyat söylüyorum ana arabaya ben. Şimdiden usta diyorum fiyatı 60 bin lira diyorum. İsterse bir ay sonra ikinci el otomobil fiyatları 2'ye zıplasın. Bu araba gene 60 bin lira olacak. 65 yazılacak, 60'a vereceğim. Beyler <coughs> bu kadar. İşte satacağım arabayla şu an yoldayım arkadaşlar. Hani <coughs> ilk defa izleyenler o araba yürümüyor, hareket etmiyor, bilmem ne falan demesin. Gayet de güzel gidiyor. <laughs> Ya zaten beni izleyenler bilir bu arabayı ben sürekli otopazarı ev arası kullanıyorum ki veya böyle aralarda şöyle bir otobana çıkarıyorum, şey yapıyorum. Bir iki tur atıyorum otobanda falan. Dediğim gibi videoda da uzun uzun size anlattım bu arabanın ne amaçla aldığımı, ne şeyle yaptığımı uzun uzun her şeyiyle anlattım arkadaşlar. Arabanın. Of. Ama kısmet olmadı tabii toplamak. Yeniden ben bunu Rus fabrikadan çıktığı haline çevirttirecektim. Bir türlü zaman bulamadım beyler. Hep bir şey çıktı önüme. Hep bir şey çıktı. Yani videolarda söylemediğime bakmayın. Uzun süreli bir işti bu. Parça bekleme, şu bekleme, bu bekleme. Rusya'dan gelecekti parçaları zaten. Şey yapamadım, bir kontağı kuramadım arkadaşlar o konuda. Bulamadım. Kısmet değilmiş diyelim. Nasip değilmiş. Aslında kanala bu arabayı alırken hep bunu hayal etmiştim ben. Bu arabayı toplayıp ondan sonra şey yapayım.
Sıfır haline getireyim. Ömür boyu bende dursun, satmayayım yani. Öyle yatsın dursun evde. Aralarda keyif için binerim sıfırlandırılmış Lada Samara diye. Ama kısmet olmadı işte arkadaşlar. Dediğim gibi hep bir şey çıktı önüme, hep bir şey çıktı. Evet, Lada Samara'nın son sürüş videosunu da çektik arkadaşlar. Böyle yol sohbeti de olsun sonunda. Dediğim gibi daha henüz satılık değil. Satılık olacağı zaman, satacağım zaman bildirimleri açarsanız siz de haberiniz olur. Zaten videosunu çekerim o gün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.